Oh baby, let's go. She doesn't take it slow.
İşte bu.
She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh baby, let's go. Oh baby, let's go.
Allah! Bu sefer parlamadı dedik ama parlamadı be. Gene parlamadı ama beş yüz küsür sandık ve az U C ile en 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 iyi açılım. Herkese selamlar, sevgiler, canlarım, dostlarım. Takipçimin hesabını fullledim serimizin bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bu kardeşimiz bize dört yüz on dokuz adet değil. Bakın hemen şöyle aşağıya iniyorum. Burada dokuz yüz doksan adet daha, yani doksan dokuz adet daha alabileceğimiz klasik sandığımız var. Toplamda kaç sandığımız olduğuna hemen şöyle bakıyorum. Toplamda beş yüz on sekiz adet klasik sandığı var. İnşallah bunun içerisinden şöyle bir buz diyarı, güzel eşyalar vesaire çıkartabiliriz. Ayrıyetten dört bin yedi yüz küsür U C'si var. Bununla da Firavun gitmeden önce arkadaşlar e, hemen buradan bir açılım yapacağız ve kendisinin isteği üzerine bir Firavun çantası çıkartmaya çalışacağız. İnşallah çantayı çıkartmayı başarabilirim. Ayrıyetten Royal Pass'i de açık değilmiş. Royal Pass'imi de aç abi dedi. Bu hesapta veyahut da farklı bir hesapta bu kardeşimiz de defalarca kez açılım yaptığım bir kişi. Yani tekrar tekrar sağ olsun biriktirip bana veriyor açılım yapmam için. Hemen şöyle envanterine gidelim ve klasik sandıklardan başlayalım çok fazla uzatmadan. Bu arada videoya bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü olarak açmayı unutmayın. Bu tür videolardan haberdar olabilmek için. İlk onlumuzu yapıştırdık. Haydi bakalım. Bismillah dedik ve başladık. Bir şey geldi sanki. Aa bir dakika. Burada şey var. Dilek hakkı var. Dilek tamam, M dört yüz on altı seçilmiş zaten. Devam ediyoruz. Bir onlu daha yapıştırdım. Yok. Şurayı yükselince sanki bir şey geldi gibi düşündüm de şurada çıkması gerekiyor. Infoyu orada veriyordu. Yanlış yerde aradık. Bayağı uzun süredir açılım yapmayınca gene. Bu videoyu bu arada yani daha öncesinde çekiyorum ama Haziran bir gibi izleyeceksiniz muhtemelen arkadaşlar. Yani Firavun gitmiş olacak. Abi bu eski video demeyin. Bir şey geldi. sekiz puan verdi. Güzel. Silah deseni iyidir. Tamam. Güzel. Zaman perisi silah deseni, S L R deseni geldi. İyi iyi.
İyi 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 iyi.
Buz diyarı gelirse bu arada info vermeyecek. Buz diyarı var zaten ya. üç parçaya dönüşecek.
Vay canına! Ne diyor bu?
Yani sürpriz olarak çıkabilir karşımıza. Şu sekiz taneyi aradan bir çıkartalım. Hızlı hızlı.
Hatta geçe bastım. iki, üç. Güzel Samanyolu muhafızı kaskı deseni geldi. dört, beş, altı, yedi.
Let's go.
Tek attık buz diyarına arkadaşlar. üç parçaya dönüştü. Çok güzel. <laughs> Çok iyi oldu. İlk defa böyle çıkartıyorum tekli de herhalde. Bilmiyorum. Daha öncesinde tekli de çıkartmadım sanırım. Çok iyi oldu. Hem de daha tamamlanmamıştı. Ha bak nerede oldu? Şu yarısına, yarısını biraz geçmişken çıktı. Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
yüz tane bile harcamadık herhalde daha, değil mi? Bakıyorum. Hayır, yüz tane bile harcamadan çıkarttık buz diyarı desenini.
Nice.
Tekrardan dilek tutalım. Tekrardan buz diyarı tabii ki. Gel kardeşim. <laughs> Bir tane daha açıyoruz şöyle. Tamam, geçi kaldırdık. Devam edelim. yüz tane bile açmadan geldi. Vay be. Bayağı uzun süredir buz diyarı göremiyorum. Çok iyi oldu. Ama bu buz diyarı bilemedim. Hiç olmasaydı daha çok sevinebilirdik. Gene bir şey geldi. sekiz artı sekiz puan verdi. Bir silah deseni daha aldık. Güzel. Q B S silah deseni, Ejder'in nabzı desenini aldık. Güzel. Bayağı iyi ilerliyoruz bu arada ha. Şaka maka. Evet. <clears throat> Yani iyi iyi. Yeriz yeriz. Artı on puan verdi. Ney bu? Bir gözlük geldi. Diğeri ney? İki tane gözlük verdi ya bize. <laughs> Çok iyi ya. Zıpır sever gözlüğü. Diğeri neymiş? Ejder'in nabzı gözlüğü. İyi iyi. Güzel. Tamam. Artı altı puan ne geliyor? Kıyafet geldi. Ejder'in nabzı seti. Güzel. Tamam. O buz diyarını görmek iyi oldu ya.
Hakikaten bayağı uzun süredir görmüyordum, çıkartamıyordum, gıcık oluyordum. Ve yüz tane olmadan çıkarttık da bir daha gelmeyecek herhalde. Öyle demeyelim de. Artı altı puan kask deseni güzel, tamam. Baya baya eşya aldık olmayan. Ejder'in nabzı kaskı. Ejder'in nabzını herhalde fullledik. Silahını, kask desenini, kıyafetini aldık. Başka bir şey var mı? Bir de gözlüğü vardı değil mi? Onu da aldık diye hatırlıyorum. Gönder. Nerede o? Yani şu silah deseni. Tamam. Şu kıyafeti. Tamam, onu da çıkarttık. Bir de şu. Değil mi? Ejder'in nabzı. Aynen. Fulllemişiz. Yani daha ne olsun ya? Artı on iki puan. İki tane mi kıyafet geldi? Bakıyoruz. Bir çanta deseni, bir kıyafet geldi. Çok iyi. Zıpır sever seti. Herhalde zıpır severi de tamamladık. Arkadaşlar tembel uzuv kapan sırt çantası. Hmm, peki. Değişik isimler. Bir tane daha buz diyarı ver. Bir üç parça daha alalım.
Daha çok, daha çok, daha çok, daha.
yüz doksan adet daha var. Bayağı sandık. Güzel sandık biriktirmiş. Eline koluna sağlık. Arkadaşlar eğer siz de sandık biriktirirseniz sizlerden istediğim en az sandık miktarına gelecek olursak en az iki yüz klasik sandık, yanına yüz malzeme sandığı ve yanına bir yüz yirmi premium sandığı istiyorum. Tabii beş yüz küsür bu şekilde bir e, birikim yaparsanız klasik sandıkta sadece klasik sandıklarınızı da açabilirim. Zaman perisi setini de aldık. Güzel, neredeyse tüm efsanevi setleri aldık şu anda. Ve bunun için bana Instagram adresinden ulaşmanız gerekiyor. Eğer biriktirdiğiniz sandıklarınız varsa Instagram adresim üzerinden ulaşıp D M'den bana yazabilirsiniz. Oradan konuşuruz, anlaşabilirsek sizin de hesabınızda açılım yapabilirim. Hemen şöyle devam edelim. Tekli mi açsam ya? Tekli de çıktı ya. Tekli açasım geliyor şu anda. Geçe bastım. Bir yirmi tane veya otuz tane tekli mi açsam? otuz, yüzde otuz tane kalmış ya. Bilemedim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, coştuk gidiyoruz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, ula gelsene, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Zort.
Yordum be bizi, yordum be bizi. yüz tane kaldı sandığımız. Ver oradan bir buz diyarı daha ya. Ver, ver oradan bir buz diyarı daha. Şurayı sıfırlayalım tekrardan. Artık yani <laughs> klasik sandık eski klasikliğine geri döndü. Artık ben bir şey vermeyeceğim. Verdim yeterince diyor. Yeter, sömürdün bizi diyor. Son onlumuz. Hadi son onlu da bir tane daha buz diyarı aldık gittik arkadaşlar. Geçe falan tıklamıyorum. Artı altı puan. Çanta deseni aldık onda da, son onlu da. Samanyolu muhafızı sırt çantası. İyi tamam. Neyse. Acaba buradan mı açsam, diğer yerden mi açsam? Kendi hesabımda buradan açmıştım. Bayağı eşya çıkartmıştım. Peki burada çantanın şansı yüzde kaç? Firavun çantasının sıfır nokta iki, hatta sıfır nokta üç diyebiliriz ona. Burada yüzde kaç? Burada gene daha yüksek. O zaman biz buradan açalım değil mi? Bence buradan açalım. Kendisi buradan biraz açmış otuz dokuz adet ama biz buradan devam ettirelim. Günün ilki on U C'yi yapıştırdım. Haydi bakalım. Bir şey gelmedi burada. Belliydi. Tamam. Bir onlu. Aa, indirim kuponumuz mu var? Evet, kırk indirim kuponumuz var. Bir onlu yapıştırdım. Parladı. Ne geliyor? Ne geliyor? Firavun çantası mı? Nut savaşçısı tacı geldi. Bu iyi olmadı. Bu iyi olmadı. İndirim kuponumuz var. Bir onlu daha yapıştırdık. Yine parladı. Yine bir şey geliyor. Emoji artı firavun böceği. Paraşütü geldi. Güzel. Üstüne süsleme geldi. İki tane süsleme geldi. Devam edelim. Haydi ya, U C'ler bitmeden şuradan firavun çantasını ver bize.
She's putting on a show. She's acting
Yine parladı. Ne geliyor?
Baby, let's go.
Firavun çantasını aldık. İşte bu. Tamam, kendi isteği de buydu zaten. Üstüne bir de Firavun X Suite'i alırsak çok güzel olur derken Nut Savaşçısı setinin başlığını aldık. Artı setini aldık. Çok iyi, çok iyi. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Gene parladı.
Ya diğer seti aldık. Ra Savaşçısı setini. Bir de şu, o ne? Bu ne? Bari çarpı on ver. Ah. <laughs> İnanılmaz. üç tane destansı bir arada. Güzel. Ama yani olmayan gelseydi. Bir tane daha yapıştırdım onlu. Aa bu arada biz ee, şeyi unutmayalım da Royal Pass'i açmayı. Ra Savaşçısı tacını da aldık. Onu da tamamladık. Ben bir güzellik yapacağım bu kardeşimize. Ben buradaki tüm U C'yi basacağım. Üstüne Royal Pass'i de kendim açacağım sonrasında U C yükleyip. Ya kendisiyle anlaşmamız vardı belli bir. Ona göre bir açılımı yapıyorduk ama ben buradan bence X-Suite'i alacağımı düşünüyorum ve burada tüm U C'yi harcayacağım. Geri kalan eğer çıkmazsa U C'yi üstüne ekleyip Royal Pass'ini açacağım. Devam edelim. Yine parladı. Ne geliyor?
She doesn't take it slow. She's putting on a show.
Çarpı on verdi, güzel.
She's acting like a pro.
Ama yani dört parçaya da çarpı on olmadı be.
Oh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro.
Bu sefer parlamadı.
Oh, baby, let's go.
Allah! Bu sefer parlamadı dedik ama firavunu da aldık işte bu arkadaş. Yani tamam, artık burayı terk edebiliriz daha fazla U C harcamadan. Yani ne kadar U C'miz kaldı? yedi yüz yetmiş dört U C'miz kaldı. altı yüz altmış U C ile açabiliyorduk bildiğim kadarıyla. altı yüz altmış U C ile de Royal Pass'ini açalım bence. Şunu da bir alalım. Çok iyi. Hem Firavun X Suite'i aldık. Hem Firavun çantasını aldık. Hem de ekstradan buz diyarı çıkarttık. Muhteşem bir açılım oldu arkadaşlar. Bunların hatrına bu videoya şöyle muhteşem bir like bekliyorum. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın ki bu tür videolardan haberdar olabilirsiniz. Ben bir tane de buradan basacağım. Bir tane de buradan basacağım arkadaşlar. Haydi bismillah. Üstüne yükleme yapacağım. Haydi bismillah.
She's putting on a show. She's acting like a
Parlamadı be.
oh, baby, let's
Gene parlamadı ama ruh kediyi de aldık. Bir de silahı verir misin? Ah be. Ama iyi, tamam. Biraz yükleme yapalım da ondan sonra Royal Pass'i açalım. Arkadaşlar en son bir U C yükleyip geleyim dedim ya, orada video kaydını durdurdum ve U C yükledikten sonra tekrardan video kaydı başlatmayı unuttuğum için ben altı yüz altmış U C yükledim. Gittim Royal Pass'i yedi yüz yirmi U C ile açtım ve buradan seksen dörde kadar getirdim gördüğünüz üzere. Ödülleri vesaire aldım. Kayıt aldığımı düşünüyordum ama maalesef kayıt alamadım oraları. Buradan kıyafetleri falan değiştirdim. Çantayı falan taktım. Oradaki envanterde çıkarttığımız kıyafetleri vesaire gösterdim. Ama Maalesef o kısımlar kayıt alınmadı. Bu videonun kapanışı da bu şekilde olacak. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir ki bence beğenmiş olmanız gerekiyor. Baya baya eşya çıkarttık gördüğünüz üzere. Baya şanslı açılım yaptık. Arkadaşlar o yüzden videoya bir beğeni bırakmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.